Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bizim bir bildiğiniz gibi oda mezar frekansı girişimiz var. Yani bazıları dedim ya absürt karşılayabilir ama <laughs> var yani gerçekten. Şimdi telefonum şarjı da az. Şimdi şey çeken kamera hızlı bir şekilde şey yapacağım. Eğer getirebilirsem görüntüleme sistemiyle de bakın, yetiştiremezsem sonuna koyarım. Şimdi şuradan memory diyelim. Oda mezar girişiyle yürüyelim arkadaşlar. Şimdi oda mezar girişi. Bir bakalım. Bize bu tarafa yön verdi. Bizi götürüyor. Enteresan bir şekilde diyoruz ve şurada hızlı bir şekilde tepki verdi. Bakalım. Gerçekten oda mezar girişi verdi. Yani hız fazla yürütmedi. Buralar pek bilinmiyor arkadaşlar. Bir nekropol alanı olduğu için bayağı bir fazla bir yürütmüyor zaten bizi. Aynen öyle. Buradan giriş veriyor bize. Girişin burada olduğundan bahsediyor. Evet. Bakalım herhangi bir işaret falan var mı kayalarda, taşlarda? Varsa bile çalılardan bir şey gözükmüyor. Şimdi baktık. Dedi ki bize burada oda mezar var, girişi var dedi. Boşlukla bakalım. Yürüyelim. Oradan giriş verdi bize. Arkadaşlar birinci duvarımız bura verdi oda için. İkinci duvar için ikinci duvarımızı bulalım. İkinci duvarımız burada. Üçüncü duvar için yürüyelim. Üçüncü duvar için de burayı verdi bize cihaz. Şimdi ora ora ora. Tamam. Buradan hemen bir şeye bakalım. Altına bakalım. Altın var mı içinde? Tepkisini verdi bu tarafa. Tam odanın merkezinde tepki veriyor. Tam şu bölgede veriyor tepkiyi. Altın olduğundan da varsaydık. Frekansla. Şimdi bu frekans tamamen sizin kullanımınızla ilgili bir şey. Eksik kullanır. Beyninize cihaza diretirseniz sıkıntı yaşarsınız. Onun haricinde şimdi açtık, orada altın var dedik. Bir bölgede değilsek bir bakalım.
Açalım antenimizi sonuna kadar. Tamam. Öyle bölgede değiliz. Anten sonuna kadar açınca algılıyor. Bir bakalım. Kısık ayarda. Tam öyle bölge olmadığı için belki algılar. Yok. Hassasiyetimizi arttıralım. Sırtımızı güneye verelim mi? Bakalım. Yok. Bir tık daha arttıralım hassasiyetimizi. Ucu başına alıyor. Yani şöyle söyleyeyim size. Hassasiyetimizi bir tık kısalım. Yani zorlanıyor cihaz. Yarı bölge tam şey değil yani. Üstten tutunca alıyor. Bak şurasıydı. Gördüğünüz gibi şimdi hemen ivedi bir şekilde vericimizi kuralım. Hem rahat noktalamak için bunu. Arkadaşlar zaten bizim burası hep ormanlık. Yani orman sıkıntı orada. Bu tarz bölgelerde bu ve bunun muadili bütün cihazlarla sıkıntı yaşarsınız. Onu da belirtmiş olayım. Başınıza gelebilecek hadiseler yani bunlar. Ben satış yaparken genelde herkese söylüyorum yani bilgisi olsun. Sonrasında öyle bölge yoğunluktaysa sonradan tedarik edebiliyorlar yani. Şurasıydı bizim oda mezar yerimiz. Şu biraz uzağa koyalım. Nereye koysak şöyle. Şu ağaç. Şu diken üstünde durursa süper olur. Tamam. Şimdi tekrar bakalım. Anteni biraz daha çevirecekmiş. Çok şey yapmış da yine de bakalım bir. Dediğim gibi arkadaşlar şu önemli. Düğmeye basmadık bile bak. Sonra şimdi aklıma geldi. Biraz antenimizi hedefe çevirelim. Şimdi vericiyi açtık. Vericiyi açmayı unutmuşuz. Antenimizi kısalım. Çok gerek duyacağını sanmıyorum. Gördüğünüz gibi bak. Deminden zorlandığı yer. Hassasiyeti bir tık daha kısalım. Bir tık daha kısalım.
Bak malzeme merkezi orası diyor sana yani tam. Bak buralarda iyice elemiz ettik. Bak. Yani malzeme merkezi orası diyor bize. Onun için orayı noktaladık. Şimdi bir de manyetiğimize bakalım hemen ivedi bir şekilde. Telefonumun şarjı bitmeden açalım hassasiyetimizi. Bak en kısık modda hassasiyet düşürdük. Bak. Burada diyor biraz daha kısarsak tamam. Bak kesti. Malzemenin merkezi. Bu şekilde bunu manyetikle de okeyledik. Şimdi hızlı bir şekilde hemen, yani olabildiğince hızlı acele etmek zorundayım. Telefonumun şarjı bitecek. Görüntülemeyle de size yetiştireyim diye diyorum. Arkadaşlar yetişmezse artık kusura bakmayın, sonuna eklerim. Telefonumun da şarjı bitmek üzere. Şöyle bir ayarlayalım açısını da tekrar. Hemen ivedi, çok ivedi. Cihazımıza takalım. Onu da taktık. Hemen bağlantımızı kuralım. Çıktı bizim şey. Hemen programımızı açalım. Tamam, kapatmışız. Arkadaşlar şimdi kameranın açısı kaymış olabilir artık. Bilemiyorum. Biraz şey gevşedi. Tutma şeyi. Şöyle baktığımız zaman. Zemin tarama ilk önce şey yapalım. Şuradan bir eşleştirelim yine. Bağlan diyelim.
Karıştırıyoruz ikisini. Altı sistemle bağlanıyor. Bağlandı. Şimdi neresiydi? Şu çizgileri attıydık. Orası. Orası veya şurası. Şöyle dümdüz yürüyelim. Bunu 20 yapalım. Yerimiz büyük. 20'ye 15 yapalım. Sıra olarak da taramaya başladı diyelim. Sıfırlamamızı yapalım. Başlangıç yerimiz şurasıydı. Sıfırlama olmadığı anlamına geliyor. İlk görüntüyü hemen atması lazım. Attı. Şimdi tamam, sıfırlama şu işi. Şimdi buradan başlayalım. Komple kırmızı atacaktır. Sonrasında bunu cihaz kendisi düzeltecektir.
Arkadaşlar düşeceğiz. <laughs> Bayağı bir kaya sarp her taraf. Odadan çıktık sözde. Bakacağız. 15 bayağı geniş geldi. 17 yeterli olacakmıştı. Çekimi yarıda da bırakamıyoruz arkadaşlar. Çekim bitmek zorunda.
İşin en kötü tarafı da hep çalılara denk geldik. Evet arkadaşlar, kamerada düştü düşeceği kadar. Kaydetmiyorsunuz. Evet. Ne diyelim? O da mezar giriş dörtlü sistem kayıt. Okey. Arkadaşlar bak şimdi şuradan başladık. Onu da göstereyim. Bunu şeyin sonuna ekleyeceğim. Vox'larda inceleyeyim. Vox'ları daha göremedim şeyleri görüyoruz. Şuradan başladık bak. Şuradan odadan girdik. Şurada mavilikleri görüyorsunuz zaten. Şurada devam ediyor yani. Büyük ihtimal burada bir örme tabanlı bir yer var da şöyle yapalım. Derinlik 330. 3 metre 33 yani 3 metre 30 santim derinlik şu anda. 330 santim. Görünüyor mu bilmiyorum işte. Şurada mevzumuz burada yani. Ben bunu yine sonuna ekleyeceğim videoların. Bu videonun inşallah görüşmek üzere tekrardan.
Box'larda inceleriz demiştik ki şu oda mezar giriş 4 sistemde kaydettik zaten, orada da belliydi. Şimdi filtrelerimizi açtık. Şurada rank filtresi zaten odalarda genel rank kardeş rankta çıkar arkadaşlar. Yani sıralı muhtemelen örme bir durum mevcut burada mevcut. Şöyle göstereyim. Bu algılama yaptığı yerden bizimki şey yapmış. Derinlik skalası vermiş o kadar. Şimdi 450 yani 4 mi 450 4,5 metre ile 5 metre arasında bir mevzunun olduğu yerde değerlendirmeyi almış. Şimdi burada bir durum var. Yani nedir? Şuradan baktığımızda Bitiyor şeyleri. Şu burada bir örme durum ya da burada bir oda mezar, yani ısı görmüş toprak yapısı mevcut. Büyük ihtimal örme gibi duruyor. Şimdi bak burada bitiyor. Şu algılama yaptığı yer tam anlamıyla başlangıç noktası tam burası. Şimdi bura olduğu için ne yapmamız gerekiyor? Şuradan bir bakalım. Neymiş? 450, 460, yani 450, 4,5 metrelerde ya 4, 4,5 metre arasında. Zaten videoda da dedik 380 gibi gözüküyor. Burada daha net çıktı ortaya. Bu şekilde yani burada bir kesinlikle bir durum var yani. Netleşti. Buraya neyle gittiydik? Oda mezar giriş frekansıyla gittik. İyonikle baktıydık. Görüntülememizle de görüntü aldıydık. Yani.